Selamun aleyküm arkadaşlar. Aytenin Marifetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için e, sade susamlı poğaça yapacağım. Gerçekten e, gördüğünüz gibi yumuşacık, harika bir poğaça. Hatta ben bir tanesini böyle keseyim. Gördüğünüz gibi içleri de böyle yumuşacık pişmiş poğaçalar. Ee, şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Bir su bardağı ılık sütü kabıma ilave ettim. Üzerine bir su bardağı ılık su, bir paket maya, bir yemek kaşığı şeker tozu, bir paket vanilya, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtanın beyazını hamuruma, sarısını poğaçalarımın üzeri için ayırıyorum. Ve güzelce karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Ee, bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra unumu arkadaşlar azar azar ilave ederek karıştıracağım. Katı kıvama gelinceye kadar. Ben unu göz kararı aldım arkadaşlar. Yani e, hamurumuz böyle yumuşak bir hamur olacak. Siz de göz kararı yapınız. Çok sert hamur yoğurmayın arkadaşlar. E, yumuşacık böyle kulak memesi kıvamında diyelim. Bir hamur yoğuracağım. Gördüğünüz gibi katılaştı. Artık elimle yoğurmaya başlayacağım.
Ve hamurumuz arkadaşlar hazır. Yumuşacık bir hamurumuz oldu. Ee, şimdi üzerine streçleyip mayalanmaya bırakacağım. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika kadar hamurum mayalanacak. Ve arkadaşlar hamurum güzelce mayalandı. Gördüğünüz gibi kabarmış, tam istediğim kıvama gelmiş. Şimdi ben tezgahımın üzerine unlayıp hamurumu tezgahımın üzerine alacağım. Ve küçük bezeler halinde doğrayacağım arkadaşlar hamurumu. Ve arkadaşlar fırın tepsime yağlı kağıt sererek bezelerimi fırın tepsime dizdim. Üzerini kapatarak mayalanmasını bekleyeceğim. Ve arkadaşlar beklettiğim bezelerim artık istediğim kıvamda kabardı. Şimdi ben ayırdığım yumurtanın sarısına bir yemek kaşığı sıvı yağ karıştırarak poğaçalarımın üzerine süreceğim. Yumurtayı sürdükten sonra üzerlerine susam serpeceğim.
Ve önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırına vereceğim. Üzerleri kızarana kadar pişireceğim.
Evet arkadaşlar, poğaçalarımız hazır. Ee, gerçekten harika oldu. Ee, şu an sıcak sıcak olduğu için e, böyle kesemiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Ee, kanalıma abone olmayı, böyle videolardan haberdar olmak için e, zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Allah'a emanet olun.